Tatbikatlarını yapma sebebimiz olası bir durumda nasıl hareket etmemiz gerektiğini tekrardan hatırlatıyor olmak.
Bu da onun kaç kilogram, kaç litre suya denk geldiğini gösterir. Önemli olan cihazın yerini bilmek, cihazı kullanmayı bilmek ve o panik anında cihazı nasıl kullanabildiğimi hatırlamak. Depo 3'te yangın var. D sınıfı yangınlar hafif metallerin yanmasıdır. Magnezyum, alüminyum.
Zaten siz niye böyle yavaş gidiyorsunuz arkadaşlar? Koşun biraz.
Evet arkadaşlar. Hemen ilk yardımı kirlenmiş. Ve herhangi bir bilinç kontrolü ve
Yangın söndürme cihazını ilk defa elime alıyorum. Önümü tarayarak gidiyorum. Önümüzü tarayarak.
arkadaşlar en iyi müdahaleyi arkadaş yaptı. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sorusu olan varsa soruları alabiliriz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa Ethem Bey burada.
<laughs> Onu kesmiyor. <laughs> Arkadaşlar teşekkürler. Tatbikat bu kadardı. Sorunuz yoksa dağılabiliriz.
Evet, ben de teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun.